Evet arkadaşlar, şurada gördüğümüz alanda birçok kanal var. Hemen proje dosyalarımı dahil ediyorum. Şöyle. Ee, bunun üstüne bir de şunu ekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, her zaman en üstteki kanal, en üstteki kanaldaki şey en üstte gözükür. Bunu alıp aşağı taşısaydım bunun üstünde bu vardı arkadaşlar. Kurgulamanın temel mantığını bu şekilde kurulmuştur. Bunu ee, bakın şu şekilde açtım. Bakın şurada gidiyordu. Burada bunun üstüne bu gelmiş oldu. Ee, ses dosyalarında sesler karışıyor arkadaşlar. Ama görüntü dosyalarında en üsttekini her zaman e, en önde gösteriyor. Bunu şöyle çizgiyi aşağı doğru çekerek saydamlaştırabiliyorum arkadaşlar. Kanalların çalışma mantığı da bu şekilde.